Evet, yine bir yılbaşı ağacımızı süslemek için geldim. İki rengim var, yeşil ve kırmızı. Yine kafama göre 30-40 tane zincir atıyorum. Bunlar bu arada örgü ipi arkadaşlar. Artık kalanlardan elimde de 3 numara tığım. Bakın 30 tane attım. Biraz daha atayım. 43 tane attım arkadaşlar. Şimdi bir tane dolayıp yanındakine batıp çakma sık iğne yapıyoruz. Tekrar yani bir deliğe iki tane çakma sık iğne yapıyorum. Bakın doladım, aldım, doluyorum, batıp çıkıyorum. Üçünü aynı anda alıyorum ki çakma sık iğnem olsun. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağım. Şuradan bir kat kaçırdım. İki kere battığınıza emin oldunuz mu başka hiçbir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Bakın oval oluyor, dönüyor. İstediğimizde bu zaten. Biraz daha döndüğünü göstereyim.
Bakın şöyle spiral şeklinde dönecek. Şimdi bunu sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum ve kırmızıdan da aynısını yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakın bunu sizinle başlamıştık. Bunu da aynısını yaptım. Sizinkilerin de böyle dönmüş olması lazım. Şimdi bakın. İstediğinizi istediğinizden geçirin. Benim yeşilim kalın olduğu için kırmızıyı arasına alıyorum. Zaten ikisi de birbirinin içine geçiyor mantıken. En beğendiğim bu diyebilirim şu an. Bakın. Arkadaşlar bakın. Şunu şöyle yapıp sabitlerseniz baston olur. İşte yuvarlak yapacağız biz şimdi mesela halka olur. İşte direkt böyle mesela uzun uzun bırakabilirsiniz. Yani dediğim gibi bazı şeyler sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ben aynı iple dikeceğim. Bakın. Pardon. Şöyle. Şu tek kat. Şu ikisini sabitlemek için bir daha yapıyorum. Bu arada beni takip edenler bilir, ben çok dikiş sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden çok yapamıyor olabilirim. Siz daha iyi teknik biliyorsanız onu yapın. Bakın buradan da şöyle şu ipler kesilecek. Bakın tekrardan şöyle bir şey oldu arkadaşlar, bakın. Şimdi şuranın görüntüsü hani diktiğimiz için kötü ya. İsterseniz üst üste de dikebilirsiniz bu arada. Yani tamamen size kalmış. Şuradan sabitleyeceğim ipimi. Şimdi bakın bunu da kesiyorum. Şunları da kesiyorum. Eğer bu ipleriniz düzgünse bunlardan bağlayabilirsiniz. Bakın çok tatlı oldu. Şimdi ben oraya şöyle bir hemen bir silikonumu sıkıyorum. Bakın evde şöyle bir çiçek vardı kırmızı. Onu şuraya sabitledim. Bu kadar arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım başka neler yapacak. Beni takipte kalın. Herkese kolay gelsin.